Olduğunu, sorunların doğru tespit etmediğini, köklü çözümler sunmadığını, Türkiye gerçekliğini doğru algılanmadığını düşünüyoruz. Hükümetler nezdinde yürütülen kadın çalışmalarının başarısız olduğunu, en büyük kanıtın da her gün sayıları artan intiharlar ve tore cinayetleridir. Hükümetten ciddi, köklü çözümler bekliyoruz. Kadın politikalarının daha gerçekçi yapılmasını istiyoruz. Uygulamaların takipçisi olacağımızın altını çiziyoruz. Biz buradan bütün sivil toplum kuruluşlarının basını, medyayı, kamu kurumlarını kadına yönelik şiddetle ilgili olarak duyarlılığa davet ediyor. Töre ve namus cinayetlerini destekleyen zihniyeti kınıyoruz. Yaşam Evi Kadın Dayanışma Derneği, DTP Kadın Kolları, İHD Mazlumder.
Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi. Bütün genç kadınlar zulüm gördüler. Çok baskılar çok. Yani bunların önünü tutmak lazımdır. Böyle bayan arkadaşlarımız bu halden katliam etmesinler. Silahlar sussun, yere gömülsün.
Şöyle bir durun ya orada.
Cinayetlere son diyoruz, şiddetle kınıyoruz.
Artıyor. Yani son bir ay içerisinde bu üçüncüsü oluyor. Bir de bunun çok gizli, daha bizim haberimiz olmayan yerler de var. Yani bu tür şeyleri baştan hükümet bunu önünden kessin. Yani her toplum, herkesi bu tür şeylere davet ediyorum. Bunun önünü kesmesini istiyoruz yani. Kadın katliamına, kadın şiddete maruz kalan artık son diyelim yani. Yani kurulan hükümetten ilk etap, ilk görev bunu istiyoruz. Kadın katliamı, kadın şiddete maruz kaldığı için ilk etapta ilk görev bu olsun. Ben kendim onları ilk görev bunu davet ediyorum.
Tarafından ne de eşi tarafından ispatlanmayan bir ölüm. Bir de çöpe atılan bir ölümdür bu. Yani kadınlar tarafından şiddetle kınıyoruz bunu.
Bir de faillerin bulunmasını.
Faillerin bulunması tekrar, yani onları da istiyoruz. Bütün yani Suruç halkının çevresini, Urfa çevresini, yani özellikle Güneydoğu'nun, böyle devamlı maruz kalma, kadın katliamlarına maruz kaldığını şiddetle kınıyoruz. Sadece.
Kadının evine şey yani cenaze sahibinin evine gidelim.
Taziye kabul edilmiyor mu?
Bilgi alalım. Bilgi almak değil arkadaşlar, slogan atmak istiyor. Gidelim, buyurun.
Tamam, oraya.
Evi yerini bilmezse biz gideriz. Tamam. Evi bilen var mı? Evi bilen canım.
Evet, tene.
Nasılsınız?
Şöyle arkasına git.
Merhabalar.
Merhabalar. Buradaki sivil toplum örgütleri olarak geldik. Tamam. Hadi. Tamam. Ya biz hiçbir şeye gerek yok. Tamam. Kimse yok.
Tamam.
Hadi hadi. Zorlamış mı?
Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, jiyan, azadi! Jiyan, azadi! Dertlerine düşmüşler bile.